Evet Ekko, akşam düğüne gideceğiz. Şuradan bir spor ayakkabı al da gel.
Hüseyin emmi az bu sefer marka bir şey alak ya. Sahte ayakkabı giye giye baş parmağımız eğildi.
Bak Ekko, alacağım ayakkabı bundan, tamam mı? Al bu resmi gösterirsin.
Hüseyin emmi iyice bizi eşek yerine koymaya başladın ha. Ben ayakkabının neye benzediğini bilmiyorum abi.
Al sana 5 dolar, aç bakayım çantanı.
Hüseyin emmi 5 dolara ayakkabı mı gelir oğlum?
Bir şey olmaz, benim selamımı söyleyin, verirler size. Hadi bakalım, artanını getir ama ha.
Allah buldurmasın sana, 5 dolara ayakkabı alacağız daha bir de artanını getirdi. Yeri gidek kardeşim, biz bu paraya anca çarık alırız. Takım elbisenin altına da çarık giyersek etiket olur Allah'ıma. Ha, malın iyisini buldum abi.
Abi o ne öyle ya?
Kardeşim bunu ayağımıza geçirsek olmaz mı? Düğünde herkes işi gücü bırakıp bizim ayağımıza mı bakacak abi? O 5 dolara da gider iyisinden bir nargile içerik kardeşim. Ya Allah ya bismillah. Kardeşim inşallah bu eldivenle götünü mötünü kaşımamışlardır. Biraz tuhaf rutubetli kokuyor çünkü.
Abi Allah'ını seversen bu ne ya? Yeşil cin gibi oldum valla.
Ya sabır yallah, kıllarım dahili giyemedim. Ay ay giydim abi. Yuf nasıl oldu kardeşim?
Ben sessiz kalma hakkımı kullanıyorum abi.
Hele yeri gidek abi. Bir tek sıkıntı diğer ayağım boşta kaldı işte. Onu da ancak kol bandıyla sararız. Oğlum biraz yavaş git lan, eldiven uçacak. Allah seni kahretmesin çocuk ya.
Abi geri almayacak mısın?
Siktir et kardeşim, sanki biraz götümü başımı oynatmış gibi hissettim. Gidek düzgün bir ayakkabı alak abi. Kardeşim ben içeri gireyim, sen beni burada bekle. Adama 5 doları takdim ettikten sonra baktın 10 dakika dönmedim. İçeri gir, herkesi Allah'ına kavuştur abi.
Abi sen de alıştıra alıştıra söyle biraz.
La 5 doların neyini alıştırayım? 50 tane 1 sentim mi vardı? Neyse Allah'ın dediği olur. Selamünaleyküm dayı.
Cuma namazına gittim, 10 dakikaya geleceğim.
Oğlum sesin içeriden geliyor. Ne cuma namazı? Ane her teki 25 kağıttan başlıyor. Şimdi naneyi yedik namusuma.
Beyefendi siz beğenin, namaz bitince hemen geliyorum.
Abla biraz daha yalan söylersen çarpılacağım. Dükkanın içindeyim, seni görüyorum yana.
Buyurun beyefendi, ne alacaktınız?
Vallahi ayakkabıcıya girdiğime göre yaş pasta alacağım abla.
Şöyle oturun beyefendi. Elimde tam size göre bir model var.
Getir bakalım kulağı kıllı. Abla bu sanki biraz garip duruyor ya. Bana sivri bir kondra versen yeterdi.
Çok güzel oldu. Bu ayakkabı resmen sizin için üretilmiş.
Abla bir sefer eline düştük ya. Oynat biz anasını satayım. Hele şu ana bak. Oğlum bu arvat ayakkabısız değil mi?
Hayır beyefendi, hem erkek hem kadınlar için o.
Abla yanlış anlama da ben bunu düğünde giyersem damat gelini bırakır bana nikah basar aminim. Abla sen bunu çıkartır mısın? Sanki bunun rengi benim ruhumu yansıtmadı ya.
Beyefendi sıktıysa bir numara büyüğünü verelim.
Yok abla babana rahmet. Ya tam oturdu da ayağımdaki kıllar yüzünden pek hoş bir görüntü olduğunu düşünmüyorum yani.
Ben bir başka rengine bakıp geliyorum.
Git abla git git. Allah getirmesin seni. Abla bu soğan tahtasının tekine kadar.
Onun teki 5 dolar efendim.
Oğlum maydanoz mu satıyorsunuz? Tekten ayakkabı mı satılır?
İstersen almayabilirsin.
He anladım abla. Yersen de bu, yemezsen de bu diyorsun yani. Le bunlar nasıl yürüyeceğim le ben? Destur ya Allah ya bismillah. Ayağıma dolap poşeti geçirseydim bundan namuslu da Allah'ıma.
Beyefendi giymeyin yeter, eskimesin ya.
Lan oğlum tahtanın üstüne iki tane ip bağlamışsınız. Bunu neyi eskiyecek? Allah buldurmasın size.
Beyefendi şöyle bir model var. Bunu dener misiniz?
Abla sanki bu da biraz arvat terliği gibi duruyor.
Beyefendi bu yazın modası bu.
Bunun üstüne anca leopar desenli külotlu çorap giymem lazım. Ben şunu yerine koyayım hele.
Ha, işte istediğiniz sivri kondura efendim.
Abla davulcuların kondrası gibi oldu sanki bu ya. Yani arkasını da yatırsam tam olacak anasını satayım.
Bu güzel bence.
Abla bu da sanki çok spor oldu ya. Oradaki Cem Yılmaz'a benzedim Allah'ıma. Bir numara daha büyük olsaydı boydan giyerdim ben bunu. Ha, abla bunlar kaç kağıt ya?
Onlar 10 dolar efendim.
Abla şimdi şöyle bir durum var. Bende Mahmut Tuncer imzalı bir 5 dolar var. Onu versem ödeşir miyim?
Ne, Mahmut Tuncer mi? Ben onun hayranıyım.
Vay anasını, Japonya'da Mahmut Tuncer hayranı bulduk le.
Onu 4.90'a sayarım efendim size.
Allah razı olsun abla, çok yardımcı oldun gerçekten yani. Kalan 10 sentle de düğüne şabaş atarım. Biraz da yetimi, fakiri, fukarayı doyurur artık.
Ya gerçekten de Mahmut Tuncer imzası var mı üstünde?
Yalan mı söyleyeceğim bacım, ala kendim bak. Evde de bir tane ajdarın ısırdığı muz var. Bir tane daha ayakkabı ver, onu getireyim sana.
Efendim hiç bozuğumuz kalmamış. 10 senti sonra versem olur mu?
Oğlum Antep uşağı bu numaraları yer mi lan? Yeri yan tarafta baklavacıdan bozdur da gel ben bekleyeyim.
Aa pardon, bozuğumuz varmış efendim, buyurun.
Aa, Allah tarafından birdenbire bozuk para geldi değil mi? Akşama kadar 10 tane adamı böyle sızlatsalar yömyeleri çıkar aminim. Kardeşim cızmalarım nasıl olmuş?
Abi gözlerim felaket, ayakkabılar cinayet olmuş namusuma.
Tamam la götü koparma, yere gidek. Oğlum arvat giydikçe açılır dedi, ayağımı sıkıyor bu ya. Hele bak altımı işemiş gibi yürüyeyim aynı. Kardeşim yeri sahile gidek de neşemiz yerine gelsin biraz ya.
Abi senin ayağında çizme var, ben nasıl geleyim oraya ya?
La yeri oğlum itin en iyi. Şeker misin, suda eriyeceksin mi?
Abi ya.
Abo cızmanın içine su kaçtı yorum. Delikmiş altı. Allah o 5 doları yedirmesin kendine. Esas arabada ajdarın muzu falan dedim ya, yanlış anladı bence ya. Altına parmağını attı yırttı.
Ben ne yapayım abi, bende hiçbir şey yok.
Allah'ıma çizmenin içinde ayak parmaklarım birbirine girdi la. Şu sahile bir ulaşamadık ha. Aha. Oğlum bu nasıl sahille böyle çimento fabrikası gibi?
Vallahi ben de anlamadım ki abi.
2-3 tane mayolu arvat görürüm dedim. Hele bak utanmasalar şalvardan gelecekler la. Gittiğimiz yeri kurutik namusum hele getir. Yalandan 2-3 tane kum kalesi yapak da gidek.
Abi burada deniz de yok, bu neyin plajı böyle ya?
Le ben bileyim mi ki oğlum, korkuyum kanalizasyon borusu patladı, buralara su geldi, millet de plaj diye burada oynuyor. Hele bak ya namusuma cıvık bok gibi aga.
Abi tırmığı ters tutuyorsun yalnız.
Sanki düz tutsam çok şey değişecek abi. Oğlum bu nasıl bir toprakla böyle, hele bak. Duvar harcı gibi cıvık le.
Abi burada kumdan kale yapılmaz ya.
Oğlum hadi biz maymunla köpeğiz. Biz kumdan kale yapmasak kimse niye yapmadın demez. Peki bu etraftaki dallamalar ne yapıyor burada?
Vallahi bilmiyorum abi, şu ilerideki dayı tumanını indirmiş cıvık kuma oturmuş. Şifalı mı acaba?
Bok kokuyor oğlum burası, ne şifası ha? Bir şey buldum abi.
Ne buldun abi?
Oğlum bu neyle böyle? Ya sabrıyallah, deniz kabuğu bulmuş. Ben de urup falan buldum diye sevindim ya. Oğlum siktir ola da gidek le şuradan, hele bak. Nemrut toprağı gibi le. Burada bitki mitki yetişmez namusuma. Hele bak dırmık içinde kalacak neredeyse. Ha oğlum bu neyle böyle?
Abi yengece benziyor.
Pişirilir mi pişirilmez mi sen onu söyle.
Abi bunların fazla eti yok ya. İki dürüm kuşbaşı yesek bundan hayırlı.
Le bizi bulan bizden kötü namusuma. 5 dakika daha bunun yanında durursak cebimizdeki ekmeği çıkarıp buna verecek. Burada kalsın ağabey bu. Bu uşağın da şansı aynı bizim gibiymiş le. O kadar plaj var, sen gel çimentonun içine doğ. Şansının evi yıkılsın yengeç İsmail.
Abi yere gidek, her tarafımız şellik oldu namusuma ya.
Hele dur kardeşim, burada bir şey var ha. Ha. İnşallah tumanını indiren dayı buradan çıkmaz ya. Ha.
Oğlum cızma buldum lan. Kardeşim şuna iyi bir su uğrak da sen bunu giymez misin?
Abi içi temiz mi ki?
Temizdir abi, ne olacak içinde? Üh. Abo.
Abi at gitsin, içinde bir ben yokum ya.
Kardeşim içinden işek de çıktı. Nasıl sen yoksun lan? <laughs> Yere gidek abi. Burada 10 dakika daha durursak tifo olacak namusuma.
Evet, karnınız acıktı mı arkadaşlar? Sosis alayım mı size?
Vallahi o sabah bu akşam Hüseyin abi bir şey yemedik. Karnımız belimize yapıştı.
Al bakalım şu 5 doları. Karşıdan sosis al da gel.
Hüseyin dayı senin bu 5 dolar fantezin neyi ben anlamadım ki.
Hadi bakalım git ablaya söyle sana bir tane sosis versin.
Ya sabır yallah, inşallah bu da konduracı gibi bizi oynatmaz ya. Sosis diye bize bamya verirse dükkanını yıkarım Allah'ıma.
Merhabalar, ne istemiştiniz?
Oğlum sabahtan beri 10 santim ileride konuşuyorduk. Hiç mi duymadın yara bandı?
Sosisti değil mi efendim?
Hay senin efendine saplayayım ha, şu 5 kağıdı al da. Ne kadar sosis?
4,5 dolar efendim.
Oğlum 4,5 dolara sosis mi olur lan? Sanki Nusret'te büftek yiyecek aminim. Al şunu, Allah yedirmesin.
Beyefendi 50 kuruş bozuğum yok, sorun olur mu?
Oğlum parayı ver lan. İyi bir bozuk yoka alışmışlar şimdi.
Buyurun efendim.
Heh, nereden çıktı bu bozuk yara bandı?
Kasadaymış efendim, görmedim, kusura bakmayın.
Allah sizi şöyle kör etmi ki? Dezem kızı işler nasıl?
Çok şükür işler iyi, buyurun.
Tam tahmin ettiğim gibi ya. Ne kadar aşağılık hergele varsa işleri rast gidiyor kardeşim. Yeri gel abi yiyek.
Abi içimiz ezildi ya. Şunun az bir şey tadına bakayım mı?
Oğlum bak fazla ısırma, kulağına bir tane indirme. Lan, lan yavaş lan. Allah senin cezanı versin itin en iyi. Oğlum insan değil misin? Az bir şey niye bırakmadın?
Pardon abi.
Şu çubuğu bari az bir şey ketçaba batırayım da karnımız hamurlansın bari biraz.
Abi kusura bakma, hakkını helal et.
Helal etmeyin başkan. İnşallah sıçamazsın o sosisi. Oğlum öte getle öpme beni. Gıcık alayım artık senden.
Al bakalım Hekko, sana dondurma aldım.
Eyvallah Hüseyin emmi. Kardeşim ilk başta külahın altındaki çikolatayı yiyeyim dur. Ananı.